Arkadaşlar merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü videomuzun içerisinde sizlerle beraber kripto para sektöründe günün öne çıkan haberlerini ve teknik grafiklerini inceleyeceğiz. Binance'in Bitcoin madencilere yapmış olduğu yatırım, Terra Luna ekibinden yeni gelen bir haber, yine Robert Kiyosaki'den bir haberimiz var arkadaşlar. Özellikle dört buçuk trilyon dolarlık portföy yönetimi yapan Fidelity'den bir açıklama var Bitcoin ile ilgili, oldukça önemli. Web üç nokta sıfır ile ilgili bir açıklamamız var. Ripple S E C davasından bir gelişme var. Bununla beraber de son olarak arkadaşlar Kasım ayında bildiğiniz gibi Fed tarafından bir faiz artışı gerçekleşecek. İşte bu tarihte neler olabilir? Bunlarla ilgili genel konuşmalar yapacağız ve grafiklerle beraber videomuzu sonlandıracağız. İçeriye geçmeden önce hatırlatmamı yapmak istiyorum. Henüz beni takip etmiyorsanız abone ol tuşuna basıp bildirimleri açarak günlük videolarımdan hızlı bir şekilde haberdar olabilirsiniz dostlar. Haydi şimdi isterseniz geçelim videomuzun içeriğine. Şu an bildiğiniz üzere arkadaşlar Bitcoin madencileri oldukça sıkıntılı dönemlerden geçiyor. Çünkü üretmiş oldukları Bitcoin harcamış oldukları enerji karşısında ve ekipmanlar karşısında gerçekten çok fazla para kazandırmıyor. Likidite akışı da kesildiği için bundan dolayı Bitcoin madencileri gerçekten zor zamanlar yaşıyor. Anahtar kapatan kaba tabirle Bitcoin madencileri bile şu an için mevcut. İşte bu yapıyı gören Binance ve Jay-Z ekibi arkadaşlar Bitcoin madencilerini kurtarma fonu tarzında bir fon duyurdular. Bu da beş yüz milyon dolarlık bir destek olarak açıklandı. Tabii ki bu karşılıksız olarak verilecek bir para miktarı değil. Bitcoin madencilerine verilecek bir para ve on sekiz ila yirmi dört ay vadeli olarak belli miktarlarda yüzde beş ila on arasında değişen faizlerle beraber Bitcoin madencilerine böyle bir fon duyurduklarını açıkladılar. Tabii ki şirket bazlı bu işi yapan madencilere verilecek kuvvetle muhtemel arkadaşlar. Tabii ki madencilere biraz daha olsun böyle su serpmiş olacaklar. Piyasa biraz daha yukarıya kalkarsa eğer bu şekilde tabii ki madenciler de hem yüzü gülmüş olarak bizlere bakacak hem de daha fazla madenci sayısıyla beraber Bitcoin'in yükselişini izleyebileceğiz. Geçiyoruz Terra tarafına arkadaşlar. Bilindiği üzere bir yakım mekanizması kurulmuştu ve bu mekanizma neticesinde Terra Luna ciddi bir yükseliş yapmıştı. Fakat şu uyarımı her zaman yapmak istiyorum dostlar. Bakınız, tamam, Terra Luna güzel bir proje, sıkıntı yok. Yani Luna öncesinde de iyiydi, Lunce'de de şu an iyi. Fakat Luna'nın C E O'sunun şu an kırmızı bültenle arandığını unutmayınız. Yani her halükarda bir komünite projesi gibi de hareketler yapabilir. Bu bakımdan bunu ciddiye almamız lazım ve buna göre bazı ikinci planlar yapmamız lazım eğer Terra Luna veya Lunce yatırımı yaptıysak. Gelelim haber içeriğine arkadaşlar. Toplulukta etkili olan birkaç grup planlar ortaya sunuyor ve bu planlar neticesinde de Lunce yakımıyla ilgili daha fazla işlemlerin gerçekleşebileceği ortaya çıkartılıyor. Bu da aynı şekilde önümüzdeki süreçlerde, önümüzdeki dönemlerde Luna'nın arzının azalmasıyla beraber fiyatın yukarıya doğru gitmesine sebebiyet verebilir. Tamamen teknik bir konudur. Takip edilmesi gerekiyor Lunc portföyünde bulunan kişiler için. Evet, dünyanın en meşhur isimlerinden bir tanesi Robert Kiyosaki arkadaşlar. Bildiğiniz gibi son zamanlarda altın, gümüş ve Bitcoin ile ilgili çok güzel güzellemeler yapıyor. Yine bir açıklama yaptı ve gayrimenkul yerine Bitcoin'i önerdiğini görmekteyiz. Özellikle Amerika'daki bu gidişat sebebiyle altın ve gümüşe ciddi şekilde yönelilmesi gerektiğini ve bunun yanına da Bitcoin'in eklenebileceğini söyledi. Özellikle enflasyonist bir ortamdan kurtulabilmek adına bunun yapılmasının çok elzem ve önemli olduğunu söylüyor arkadaşlar. Dikkatinizi çekiyorum. Yani emlak, gayrimenkul sektörü yerine Bitcoin'i öneriyor. Meşhur isim Robert Kiyosaki. Evet, dört nokta beş trilyon dolarlık portföy yöneten Fidelity'den bir açıklama var. Yükselen dolar karşılığında Bitcoin, yani fiat para birimleri olarak ifade edecek olursak bu fiat para birimlerine karşı sigorta olarak Bitcoin'i portföyünüzde değerlendirebilirsiniz şeklinde bir açıklama, bir makale yayınlamış durumdalar. Bu makaleyi okumanızı tavsiye ederim. Bakınız adresi bu şekildedir. Fidelity Digital Assets diye girerseniz arkadaşlar buradan makaleyi okuyabilirsiniz. Gerçekten Bitcoin'in aslında böyle can damarlarına dokunan bir yazı olmuş ve burada fiyat para birimlerinin özellikle enflasyondan kaynaklı ve yükselen dolar grafiğinden kaynaklı geriye doğru çekilmesinden dolayı Bitcoin'i değerlendiriyor ve Bitcoin'i de zaten iki bin sekizdeki bu çöküşten sonra ortaya çıkmasından dolayı, yani aslında ortaya çıkmasının sebebi de oluşan enflasyonist ortamdan kaynaklı paranızı koruyabileceğiniz bir yatırım aracı tırnak içerisinde söylemiş. Zaten genel konsepte bu şekilde ve bunu bir sigorta olarak isimlendiriyor, yani fiyat para birimlerine karşı. Netice olarak da Fidelity gibi bir şirketten bunu duymak tabii ki Bitcoin holderlarına veya kripto para severlere oldukça dokunaklı bir güzelleme olmuş arkadaşlar. Umarım Fidelity'den çok daha net adımlar ilerleyen dönemlerde görebiliriz. Evet, önceki gün bir mülakat oldu arkadaşlar. CoinDesk Türkiye'de Venture Capitals'in ve Edenbase kurucusunun yapmış olduğu bir mülakat idi. Burada önemli açıklamalar oldu. Özellikle Web üç sıfır ile ilgili açıklamalarımız var. Burada yani çok enteresan sözler edildi. Çok uzun bir makale aslında, bakabilirsiniz, okuyabilirsiniz arkadaşlar. Fakat özet geçecek olursak özellikle Web üç sıfır dalgasının Google'dan çok daha büyük şirketler doğurabileceği ile ilgili söylemler bulunuyor. Burada aslında bizim bakış açımızın bu habere nasıl olması gerekiyor? İlerleyen dönemler için ben bir yatırım yapmak istiyorum, doğru mu? Bu yatırımı sağlıklı kişilerin yapmış olduğu yorumlara dayandırarak nerelere yapabilirim? Soru işareti altında baktığınız zaman buyurun koca koca firmaların yapmış olduğu açıklamalar dostlar. Web üç sıfır, yani Web üç sıfır projelerinin oldu ki Google'dan yüz kat daha büyüdüğünü düşünün arkadaşlar. Yani bazı projeler tabii ki hepsi bu şekilde olmayacaktır. Google'un şu anki piyasa değeri yani milyarlarca dolar piyasa değerine sahip.
E şu an milyon liralarla tabir edeceğimiz, belki binlerce dolardan takip edebileceğimiz, tabir edebileceğimiz bir şirkete yatırım yaptığınızı düşünün. Yani bundan belki on on beş sene önce Google'a yatırım yaptığınızı düşünün ve şu anki Google hissedarı olduğunuzu düşünebilirsiniz. İşte Web üç sıfır aslında bizlere bunu söylüyor. Web üç sıfır ile ilgili söylemleri bize bu şekilde ışık tutuyor. Bence araştırılması gereken, bence not edilmesi gereken konulardan bir tanesi. Oldukça fazla aslında bu konuyla ilgili daha önceden video yapmıştım. Fakat dileyen arkadaşlarım olursa Web üç sıfır projeleri ile ilgili ayrı videolar yapabilirim. Çünkü araştırılması gereken şu an blockchain'de arkadaşlar en top konulardan bir tanesi Web üç sıfır projeleridir. Yani sadece coin veya token bazlı bakmayın dostlarım. Yani burada geleceğe yönelik bakacağız. Yani blockchain, Web üç sıfır bizlere neyi ifade ediyor? Bilmeyenler mutlaka araştırsın. Şu an Web iki sıfır içerisindeyiz. Fakat Web üç sıfır bambaşka bir boyuta açılacak. Bakınız Türkiye'de de Cumhurbaşkanlığı tarafından, bazı bakanlıklar tarafından şu an konferanslar falan düzenleniyor. Yurt dışında hakeza Web üç sıfır çok fazla dillenmeye başladı. Bakın şu an bir boğa koşusunda olsaydık gerçekten bu şirketler çok çok fazla değerlenecekti. Ancak şu an bir ayı piyasasında olduğumuzdan kaynaklı Web üç sıfırda çok fazla dalgalanma göremiyoruz. Aynı Metaverse'teki durumu karşılaştırın. Bakınız Metaverse'te ne olmuştu? Meta yani Facebook şirketi ismini Meta olarak değiştirdi ve Metaverse projelerine yatırım yapacağını açıkladı. Netice olarak Metaverse projeleri bin kat yukarıya gidenleri gördük yani. İşte bunun gibi düşünün. Web üç sıfır yani şu an oldukça dip seviyelerdeyiz. Tabii ki çok yüksek riskler var. Yani savaş bir tarafta, enflasyon bir tarafta, diğer krizler bir tarafta. Bunlar ayrı. Tabii ki bambaşka bir risk. Zaten kripto paralar kendi kendine bir risktir. Fakat risk almadan da, yani tabii ki alınabilecek seviyeye kadar risk almadan da yatırım olmuyor. Bunu tırnak içerisinde baz alarak ileriye yönelik adımlar atmak gerektiğini düşünüyorum. Web üç sıfır ile ilgili yorumlarınızı merak ediyorum. Eğer projeleri merak ediyorsanız, yapmamı istiyorsanız bu konuyla ilgili video, lütfen yorumlar kısmına yazın arkadaşlar. Evet, geliyoruz Ripple ve S E C davası ile ilgili son gelişmeye. Bilindiği üzere Ripple S E C davasından en çok etkilenen kripto para birimi X R P oldu. X R P ile ilgili işlem yapan bazı şirketler vardı. Bunlardan bir tanesi iRemit ve bir diğeri de TapJet firmalarıydı. Bunlar tabii ki kendi alanlarında çalışan bazı firmalar. Bu firmalar mahkemeye başvuruda bulundu ve dedi ki biz X R P Ledger ve platformun yerel token olan X R P'yi aktif olarak kullanıyoruz. S E C'in Ripple'a karşı açmış olduğu davadan da X R P'nin çok fazla düşmesinden kaynaklı Biz negatif bir şekilde etkilendik ve ciddi zararlarda bulunduk. E bu zararlar nasıl tazmin edilecek? Bu zararlar hala devam edecek mi? Bu dava çok fazla uzadı gibisinden konuşmalarla mahkemeye başvuruda bulundular dostlar ve mahkemede başvuruyu kabul etti ve içeriye girip konuşmalar, bazı savunmalar yapacaklar. Tabii ki X R P ve Ripple lehine yapılacak açıklamalar olacak. S E C tarafına vurulacak baltalardan bir tanesi de bu olacaktır. Yani Ripple'ın eline geçecek kozlardan bir tanesi de bu olacaktır. Evet arkadaşlar, şimdi geliyoruz Kasım ayında Fed'in yapacağı açıklamalarla ilgili yorumlarımıza. Dün önceki gün bilmiş olduğunuz gibi arkadaşlar A B D enflasyonu açıklandı ve beklenilenin üzerinde bir puan geldi. sekiz nokta iki olarak karşımıza çıktı. Yani enflasyon kendi kaba tabirleriyle beklenilenden düşük bir seviyede, beklenilenden yavaş bir seviyede düşmeye devam ediyor. Yani beklendiği gibi düşüremiyorlar. Neden düşüyor? Yani kendi kendine düşmüyor. Faiz arttırdıkları için bu aslında düşüyor fakat beklenildiği gibi düşemiyor. Kendileri en azından tutanaklarda bu şekilde söylüyor. Peki Kasım ayından itibaren nasıl bir aksiyon alabilir Fed tarafı? Kısa bir şekilde bunu değerlendirecek olursak öncelikle arkadaşlar yetmiş beş bazlık artışın olacağı artık kesin gözüyle bakabilirsiniz. Çünkü analistlerin yapmış olduğu oylamalar neticesinde şu an yüzde seksen beş doksan seviyelerinde zaten yetmiş beş bazın puanlandığını görmekteyiz. Olası Kasım ayına kadar, Kasım ayında Fed toplantısına kadar farklı senaryolar ortaya çıkmazsa bu gelecektir. Yani cebe koyalım. yetmiş beş bazın gelmesini yorumlayacak olursak tabii ki faiz arttırımı her zaman kripto paralar başta olmak üzere riskli varlıklar diğer endekslere de negatif olarak yansıyacaktır. Dolar endeksi haricinde. Dolar endeksi yükselmeye devam ediyor. Bununla beraber yetmiş beş bazın üzerinde bir tabii ki artış gelirse artık ağacın köküne baltayla saldırmak gibi bir durum ortaya çıkar Bitcoin tarafında. Bunu görebiliriz. Şu an bu bakımdan yani faizin düşmesi gibi bir durum söz konusu olmayacak. Zaten yıl sonuna kadar yüz yirmi beş baz veya yüz bazlık bir artış yapacaklarını dile getirdiler. Yani bu net, Fed bunu yapıyor, söylediyse yapıyor. Bu bakımdan bir düşüş beklemek hayalperestlik olur arkadaşlar. Sonrası önemli olacak bizim için. Kasım ve Aralık aylarında bu gelecek. Sonra Ocak Şubat aylarından sonra enflasyon verileriyle beraber neler olabileceğini tekrardan yorumlayacağız. Fakat şu an makro yapıda dolar endeksinin hala güçlenmeye devam edebileceği net bir şekilde ortada dururken çok fazla böyle yükseliş beklemek birazcık polyannalık olur. Bunu her zaman söylüyorum. Yine söyleyeceğim. Maalesef reel olarak bakıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde değerlendirelim lütfen. Yükselişler olabilir mi? Yine olabilir. Yani bir boğaya doğru gitmek, gidememekten bahsediyorum ben. Yükselişler, yukarı doğru düzeltmeler veya tuzaklar olabilir ama genel Aşağı doğru trend kesinlikle şu an için yine devam edecektir. Şimdi isterseniz geçelim teknik grafiklere. Bitcoin'in teknik grafiğine baktığımız zaman arkadaşlar aslında Fed'e ve diğer endekslere karşı iyi bir şekilde direndiğini görmekteyiz. Yani yukarı aşağı çok fazla belli bir alanda sert hareketler yapıyor olsa da genel olarak yatay bir alanda konsolide olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Yani burada bir güç topluyor, burada bir alıcı buluyor diyebiliriz. Bu yatay alan genelde on sekiz bin altı yüz on sekiz bin yedi yüz dolar seviyeleri olurken aşağı iğnelemeler de geliyor. Burada destekte on sekiz bin iki yüz altmış dolar seviyelerinde bulunuyor. Bu dört H'taki görüntüydü. Genel görüntüye baktığınız zaman trend devam diyebiliriz dostlar. Net bir görüntümüz maalesef yok. Günlükte de bu net bir şekilde gözüküyor. R S I aslında net bir şekilde yukarıya doğru tırmanıyor gibi gözükse de fiyat dipleri de aynı şekilde takip ettiği için herhangi bir uyumsuzluk söyleyemiyoruz. Yataydaki görüntünün devam etmesiyle beraber Fed tarafındaki, yani Kasım ayı içerisinde gelebilecek bir aksiyonla beraber fiyat yukarı aşağı sert tepkiler verebilir. Fakat yukarıya doğru çok sert, yani tabii ki şöyle tuzaklar gelebilir fakat yukarıya doğru böyle boğa başlatabilecek bir şey gelmesi için Fed'in yapması gereken faizleri düşürmesi. Bunun da şu an için mümkün olmamasından kaynaklı net bir yorum yapamıyoruz arkadaşlar. Bunu söylemek lazım. Şu an için Bitcoin grafiğinde desteklerimizi söyledik. Direnç olarak yukarıda yirmi bin beş yüz dolar seviyeleri şu an tekrardan hedefimiz. Eğer bir yukarıya doğru düzeltme tekrardan gelirse, yani pik atak gelirse bu seviyelerden satış gelme ihtimali tekrardan söz konusudur. Ethereum tarafında da can sıkıcı durumlar aynı şekilde yatayda sürünmeye devam. bin iki yüz seksen dolar seviyelerinde destek, altında bin iki yüz elli ve bin iki yüz dolar seviyeleri sırasıyla destek olarak karşımıza çıkıyor. Yatayda ve düşen trend bazlı olarak değişen hiçbir şeyin olmadığını görüyorsunuz arkadaşlar. Bunlar can sıkıcı. Bir de göstermek istediğim bir diğer grafik, özellikle haftalık bazlı olarak Bitcoin'in dominans grafiği, bakınız. Yatayda oturmuş bir bölge aslında. Bu bölge otuz dokuz nokta otuz yedi seviyeleri, yani bu iki bin on sekiz boğasından sonra tepki aldığı bölge, Bitcoin'in hakimiyetinin başladığı bölge. Yine aynı seviyelerdeyiz arkadaşlar. Buradan Bitcoin'in tekrardan yukarıya doğru bir dominanslanması, hareketlenmesi beklenebilir. Yani altcoin'leri ezme potansiyeli bu seviyelerde mümkündür. O yüzden Bitcoin'e birazcık daha portföyü kaydırmak daha mantıklı olabilir kripto paralardan. Tabii ki altcoin sepetleri olacak ama dönem dönem bunu yapmak çok daha fazla kar etmemize sebebiyet verebilir. Bunu unutmamamız gerekir. Peki arkadaşlar, beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Videoyu beğendiyseniz beğeni tuşuna basabilir ve kanala abone olabilirsiniz. Şimdilik kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.